Bunları karşılarındaki ilgili olduğu kutucuklara eşleştiriniz. Aşağıda yerkürenin tektonik yapısı ile ilgili bazı tanımlar ve bilgiler verilmiştir. Eşleştirmemizi istemiş. Mantoda sıvı halde bulunan erimiş taş ve kayalardan oluşan malzeme magmadır arkadaşlar. Bahsedilen malzememiz. İkiye bakıyoruz. Mantonun yer kabuğuna yakın olan üst kısmına verilen addır. Ayrıca dış kuvvetlerin, çok özür dilerim, iç kuvvetlerin meydana geldiği yerdir. Astenosfer katmanıdır. Kıtaların kayması teorisine göre önceleri tüm kıtaların tek parça halinde olması Pangea dediğimiz süper kıtadır. Dolayısıyla Pangea'dır cevabımız. Yer kabuğunu oluşturan büyük parçalara verilen addır. Baktığımız zaman yer kabuğu parçalarına levha deriz. Mezozoik'te Lavrasya ve Gondwana kıtaları arasını dolduran deniz de Tetis denizidir. Dolayısıyla şemamız bu şekildedir. Aşağıda levha tektoniği teorisine göre iki farklı levhanın hareket yönleri gösterilmiştir. Bu hareketi açıklayarak nasıl bir yer şekli oluştuğunu görselin altına belirtiniz. Meydana gelen bu levha hareketinin dünya haritasında görüldüğü yeri işaretleyerek oluşan yer şeklinin adını yazınız. Baktığımız zaman Hindistan levhası ve Avrasya levhası kıtasal levhalardır. Dolayısıyla iki kıtasal levhanın birbirine yaklaştığını görüyoruz. Yani levhalar birbirine yaklaştı diyelim. Ancak bu levhaların ikisinin de kıtasal olduğunu unutmayalım. Ayrıca bu iki kıtasal levhanın birbirine yaklaşmasıyla neler olur dersek, kara üzerinde ikisi de kıtasal olduğu için sıra dağlar ve ayrıca yüksek platolar oluşur. Baktığımız zaman örnek verin demişti. Arkadaşlar Himalayaların olduğu bölüm iki kıtasal levhanın birbirine yaklaşmasıyla olmuştur. Dolayısıyla bizim için Himalayalar örnek verilebilir. Aşağıda jeolojik zamanlar ve devirlerle ilgili verilen ifadelerdeki boşlukları uygun kelimelerle doldurunuz. İskandinav Dağları, Ural ve Apalaş Dağları'nın oluşmasını sağlayan nokta nokta ve nokta nokta orojenezidir ya da boşluk diyelim. Oluşmasını sağlayan iki orojenezdir. Kaledoniyen ve Hersiniyen orojenezi diyebiliriz.
Boşluk bırakılmış nokta nokta diyelim. Nokta nokta adı verilen birinci jeolojik zamanda meydana gelmiştir. Birinci jeolojik zamana verdiğimiz isim nedir? Paleozoik'tir. Paleozoik diyoruz. Senozoik'te yaşanan, yani 3. jeolojik zamandan bahsediyor. Nokta nokta Türkiye'de Kuzey Anadolu ve Toroslarını oluşturmuştur. Alp Himalaya diyeceğiz buraya da. Türkiye Alp Himalaya orojenezinden gelir. Pangea'nın parçalanması, iki ayrı kıtaya bölünmeye başlaması adlı jeolojik zamanda yaşanmıştır. Pangea'nın parçalanmaya başlaması birinci jeolojik zamanda Pangea tek bir zamandı. İkinci jeolojik zamanda oluşuyor. İkinci jeolojik zamana ise Mezozoik diyoruz.